Tamam.
Merhaba Salih amca.
Oo Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Ee, Efe burada çalışıyormuş.
Evet.
Onu görecektim de ben.
Öbür girişteydi en son, bir bakıver.
Tamam, sağ olun.
Bak böyle yapacağım. Tamam. Al yap bak. He, işte böyle. Efe miydi adın?
Aha.
Pırıl pırıl göreceğim burayı. Tertemiz olacak. Ona göre.
Tamam. Tabii efendim. Evet efendim. Sepet efendim. Oldururuz efendim. Siz benim olduracağım deyip de oldur. O günler geride kaldı Efe. Oh.
Efe?
Şu anda boğazını sıkmamak için kendimi zor tutuyorum.
Ne diyorsun oğlum sen?
Deniz, bak şimdi sana bir soru soracağım. Eğer yalan söylediğini hissedersem yemin ediyorum ölümüm benim elimden olur.
Bir şey yok deyip durma. Aptal değilim ben.
Özür dilerim. Ya sinirlerim çok bozuk biliyorsun.
Biliyorum. Benim de sinirlerim bozuldu. Ağzından tek laf almak için kırk tane takla atıyorum. Ha diyorsan ki sana ne? Seni ilgilendirmez. Tamam o zaman susarım ben de.
Ya saçmalama canım, olur mu öyle şey?
O zaman Aslı ne? Ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum.
Aslı'yla yattınız mı?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne biçim soru bu?
Soruma cevap ver. Evet mi, hayır mı?
Saçma sapan konuşma.
Buraya gel, cevap vereceksin.
Bırak kolumu.
Deniz konuş.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? Ne hakla soruyorsun bu soruyu?
Çünkü o benim sevgilim, tamam mı? Ne olduğunu bilmek istiyorum. Bana cevap ver. Deniz bunu nasıl yaptın ya? Ha? Ya sen... Sen Deniz'sin ya. Sen mükemmel adamsın. Herkes çuvallar ama... Ama sen... Cevap ver bana.
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum ya?
Bilmiyorum işte, birdenbire oldu, tamam mı?
Buraya gel, benim yüzüme bak.
Sen, sen ne yaptığının farkında değilsin değil mi ha? Sen her şeyi mahvettin Deniz. Sen, sen kuzuyu öldürdün oğlum. Farkında mısın ha?
Evet. Farkındayım, tamam mı? Oldu mu? Çekil şimdi önümden. Bak. Ben o gece hayatımı değiştiren bir hata yaptım, tamam mı? Ama senin düşündüğün hatayı değil. Hatırladın mı ne olduğunu? He? Sonrasını da hatırla istersen. Urla'ya dönüşümü. Ne oldu sonra? Ben kardeşimi kaybetmemek için her şeyin üstünü örttüm Efe. Hatırlıyorsun değil mi? İlla bir suçlu arıyorsan kendine bak. Aslı'ya güvenmediğin için asıl suçlu sensin arkadaşım. Dua et açtığın yara iyileştiremeyeceğin kadar derin olmasın. Tamam mı?
Nereden çıktı şimdi bu?
Aslında aklımda yoktu. Bu sabah Feride'de gördüm başvuru formunu. Zaten daha sadece başvurdum. Yani kabul edilir miyim bilmiyorum.
Sırf Efe'ye kızdın diye.
Beni nasıl incittiğini bilmiyorsun.
Biliyorum canım, biliyorum. Ama böyle çözemezsiniz ki.
Ya ben artık neyi nasıl çözeceğimi gerçekten bilmiyorum. Tek istediğim buradan gitmek. O kadar sıkıldım ki. Her şey, herkes üstüme geliyor.
Canım ya.
Ay çöpçüler kralı gelmiş. Gelin.
Metin.
Bırak baba bırak, yeni oyuncu aldı ya oynasın çocuk.
Aha, çok komik.
Sensin komik.
Efe.
Ne Efe ya ne Efe? Kapıdan giriyoruz kafadan söylediğin lafa bak ya.
Kesin ya. Sizle mi uğraşacağım akşam akşam? Zaten yorulmuşum.
Ne oldu, nasıl geçti?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gel Su gel. Çöpçüler kralımız bize ilk gününü anlatıyor işteki.
Ne?
Gel sen gel dinleme onu.
Ne oldu oğlum, utanıyor musun?
Ya baba alın şunu vallahi elimden bir kaza çıkacak ya. Hayrola?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız?
Aslı. Bilmediğin şeyler var Efe.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Konuştum Efe'yle.
Sabah söylemiştim sana, konuşmayalım bu konuda.
Bence de konuşmayalım zaten. Yani bir tek şeye takıldım. Durup dururken acaba farkında olmadan yanlış bir şey mi yaptım?
Ha, durup dururken değil ama seninle bir ilgisi yok yani, öyle düşünme.
O zaman neden peki? Pardon, konuşmayacaktık değil mi?
Bu Nimet olayıyla ilgili başıma gelenleri biliyorsun sen değil mi?
Doktorla konuştu, tamam mı? Özellikle öyle yazmasını istedi. Zarfı babasına verdi. Kamil amca açmadı. Yani oradakine inanmaktansa kızına inanmayı tercih etti. Ama sen ona güvenmedin Efe.
Ya Su bak, eğer senin dediğin gibi olsaydı bana bir cevap verirdi, tamam mı? Ama o veremedi, sustu. Anlıyor musun? Sustu.
Sana inanamıyorum. Ben buraya arkadaşımı kaybetmek pahasına sana gerçekleri anlatmaya geliyorum. Sen hala...
Ya ne gerçeğinden bahsediyorsun ya? Ne gerçeği işte, her şey apaçık ortada. Başka ne olacak?
Hata bende. Niye geliyorsan buraya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.